Oyna!
Hadi hocam.
İlk düşesi.
Ee, bir lira verdim dersin amına.
Ne zaman verdin ya?
elli sen. Sesinde
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Hadi. Hocam blok.
Oğlum sen böyle oynayabiliyor musun?
Oğlum Kerem, Kerem
Hani burada gören de Kobe Bryant var.
Kerem oynuyor, Kerem oynuyor.
Lan Kobe Bryant demeyi bilmiyor.
Oynayalım. Tamam mı?
Böyle Kobe Bryant.
Tamam de.
Kobe Bryant oğlum.
Kobe Bryant diyor. Zenci aksanı yapmaya çalışıyor.
Salla üçlük.
Hani geziyorum.
Bravo hocam.
Oyna!
Ben niye çekiyorum oğlum, çek işte.
Oğlum masa ağır masa olmuş lan.
Bir daha hocam, bir daha.
Hadi hocam. Efsane.
Hadi.
Hadi reis.
Aa bende de var, aldım ama.
Reis ya. Helal olsun.
Daha S, S aldım, S bile buraya geliyor.
Arkaya falan.
Ya benim boyum kısa da tişört çok.
Bak X'e Bak X'e alsaydın.
Ya benim boyum kısa da tişört.
Yok oğlum, sadece S var. X de yok.
Yok muydu?
Ne yapıyorsun şey yap lan.
Ne vuruyorsun?
X'si vardı da.
Lan dövdük mü öldürdük mü?
Oo. Hocam koşun biraz ya.
Oğlum bana. Hocam blok ya.
Yusuf. Göster oğlum kendini hadi Yusuf.
Hocam gider ya.
Hadi hocam.
Hocam
sallayın hocam. Lütfi. Oyna. Oo.
Yeter amına.